Saçım arkadaşlar. Çok Alev, evet. Bak böyle görünce beni hiç yani elli yaş sendromu arkadaşlar bu. <laughs> elli yaşında böyle oluyorsunuz. elli yaş sendromlular sizi. Ay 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 ay. kırklar, elliler, altmışlar. Ay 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 ay.
Şey aklıma geldi.
Böyle saçlarla gideceğim.
Murat Övüç. Aa, evet.
<laughs>
Korona. Dur kız kız dur.
Çok iyi. Alev böyle <laughs>
Dur şapşal dur.
böyle
Dur, krize girdi manyak.
böyle kocam diyecek Jale bu ne? Bak gidiyorum böyle bak. Sünnet resimlerinde gitmemiştim bak böyle. Ay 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 hepinizi seviyorum. Çok güzel saçımız arkadaşlar. Selen'im nasıl buluyorsun? Yorum yap kız. <laughs> Ay ay ay. Ay Alev çok iyi oldu. Böyle mi kalacağım kız? Ha?
Evet. Manyak.
Ses de yok. Çok şarkı söyledik arkadaşlar.
Akşam sahne aldı.
Sah- sahneden inemedim akşamdan.
Çok istek parçası vardı.
<laughs> Çok istek. Baharı bekleyen kumrular gibi. Ah ah ah. Arkadaşlar evet. Böyle yaş ilerledikçe saçlar çılgın bir çılgın daha çılgın oluyoruz evet. Alevciğim çok iyi bir model. Öyle Mirror Hairstyle'den bize özel. Ama çıkın çıkın gelin size de özel olur <laughs> inşallah. Evet, evet, evet. Böyle. Çok güzel oldum, çok.
Lastik geldi mi?
Alevciğim ellerine sağlık, çok güzel oldum. <laughs> Gittikçe daha,
Daha güzel oluyor.
gittikçe daha iyi oluyor bu saçlar teyze. Lütfen.
Anne oldun böyle cadı gibi.
Değil mi anneciğim? Barbie'likten çıktık cadıya. Evet anne. Alev, Alev teyzen beni cadı. Alev. <laughs> Güzel olacak anneciğim. Aşkım. Alev teyze bu işi biliyor oğlum. Ay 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 sendromlular size ay. Bana bak sende de otuz yaş sendromu var değil mi Selo?
Evet doğru. Ben ama atladım onu ben.
Neyi konuşuyorsunuz? Aa. Öncemizde, kutlama öncemizde annemle inceden inceden küçük bir alışveriş. Şimdi gelen geçen bir bakıyor. Bunlar e, şeyi e, Halloween'i kaçırmışlar.
Baloya.
<laughs> Bugün Halloween'e mi gidecekler diye bize böyle inceden inceden kenardan kenardan bakıyorlar. Kardeşim ne yapalım yani. Biz de doğum günümüzü kutlayacağız değil mi ya? Hani şikam hadi bakalım. Doğum gününe gitmeden önce ana kız kol kola işlerimizi halledelim.
Şey, şey,
Tamam. Söyle anneciğim.
buraya gireyim değil mi?
Hadi buraya gel bakalım. So, für die Mama mal Schuhe. Hadi bakalım Emine Sultanımıza bugün böyle. Anacığıma. Probier mal Stiflette Mama.
Ya.
Evet arkadaşlar pembiş pembiş çantamı da bulmuşum. Böyle.
Ne? Sehr schön Mami. Vallahi. Sehr schön aşkım. <laughs>